İlk ayaktan beni çok iyi tanıyanlar bilirler ki ben ilk ayaktan tek vermeyi, risk almayı çok severim. Çünkü e, bunun e, en büyük sebeplerinden birisi, belki şimdi beni canlı olarak e, bunu dinleyenler çok daha iyi anlayacaklar. E, Türkiye Jokey Kulübü e, yarış komitesi, yani herkes artık bunun farkında. İlk ayağa acayip acayip atları koyarlar. Acayip acayip atların koştuğu yarışları koyarlar. Programı zor hale getirirler. İlk ayaktan zor hale getirirler. İnsanlar e, hepsi yapmaya yönelir ya da çok at yazmaya yönelir. Ondan sonra e, son ayaklara doğru kısallar, kısallar, kısallar. İşte son ayağa gideyim de ne olursa olsun mantığı ortaya çıkar. Benim gibi şeyler de <laughs> artistler de ilk ayak, <laughs> ilk ayakta riske girmeyi çok severler. E, Türkiye Jokey Kulübü'ne e, kılıç çekerler. Ondan sonra e, risk alırlar. Ya tek atarlar ya riske girerler, az at yazarlar. E, buna rağmen de genelde yatarlar. Genelde yatarlar. Ama ne olursa olsun ben hiçbir zaman bildiğimden vazgeçmiş bir adam değilim. Hangi ayakta, hangi at tekse o ayakta ben giderim, tekimi atarım. Benim için birinci altılı, birinci ayakta yatmışım, üçüncü ayakta yatmışım, altıncı ayakta yatmışım. Hiç de önemli değil. Şimdi yarın Bursa'da ilk ayakta koşan atlara baktığımız zaman öncelikle Lord of Game, Spring Break, ondan sonra hatta Karaoğlan'ın, bunlar yarışa biraz sıkıntılı başlayabilen isimler. Bunların olduğu yerde bizim ilk önce bakmamız gereken şey ne? İlk önce bakmamız gereken şey yarış temposunun ne olacağı. Eskiden Mortadella, e, Mortadella'nın eski yarışlarını hatırlıyorum. Mortadella önde yüksek tempoda da bazen kaçabilen bir attı. Fakat e, özellikle sahip değiştirdikten sonra bu huyu e, tamamen yok oldu. Artık gerilerde bekleyebiliyor. Ön grubun arkasında ve hatta çok gerilerde de bekleyebiliyor. Şimdi yarışa baktığımız zaman El Mascarolo, e, e, Mescalero altmış üç kilo, e, Casagrande'yi şöyle bir kenarda bırakalım. Lord of Game zaten geç başlıyor. Spring Break e, yine geç başlıyor. Aynı zamanda bu iki at e, biraz araları var. Karaoğlan'ın e, formunda epey bir gerilemeler olduğu gibi yine starta iyi başlayamıyor. Mortadella'yı biraz önce söyledik. Fermi Akto, e, Funky Fred şöyle bir kenarda dursun. E, King Leonidas'ı ben değerlendirmeye dahi almayacağım, istiyorsa kazansın. Şimdi bu ortamda bu ortamda benim elimde bir tane at kalıyor.
O kim?
beş numara Faithful Wolf.
Aynen öyle. Faithful, e, Faithful Wolf. Faithful Wolf eski bir kurtel çıkmasıdır. Serdar'cığım sen
Ben almadım abi yirmi beş bin liraya. Ba-, bana teklif ettiler Honorable zamanı.
<laughs> ya,
yirmi beş bin liraya bu atı al dedi, kurtulacağım dedi. Arka arkaya dört tane kazandı, almadım yirmi beş bin liraya, biliyor musun?
aynen öyledir, doğrudur.
O, evet abi devam.
Yani şimdi burada baktığımız zaman Faithful Wolf e, son yarışında üç dört tane atla beraber e, son metrelere kadar, son düzlüğe kadar baya baya bir önde e, tempoya karıştı. Buna rağmen ayakta kaldı. Buna rağmen ayakta kaldı. Hatta o yarışta e, hatır yanlış şey yapmayayım, mahcup olmayı sevmem. Açmalıyım o koşuyu Serdar'cığım.
Violet King, Violet King yarışı abi.
E, Violet King'e geçildiğini biliyorum da bugünkü yarıştaki e, Fair Macdo. O gün o gün Faithful, Faithful Wolf e, tempoya girmesine rağmen e, Fair Macdo ne yaptıysa geçememiş. Üçüncülükte kalmış. Üçüncülükte kalmış. Ondan dolayı e, şimdi baktığımız zaman ben bu koşuda Faithful Wolf'un bugün e, istediği tempoyu kuracağını, sonlara eğer e, avantajını alarak girerse, avans alarak girerse bence bu defa direnir. Bu Vakıf tarihinde e, kazanarak kırar diye düşünüyorum. İlk